Merhaba. Trabzonspor evinde Beşiktaş'ı ağırladı. Trabzonspor için bu maç adeta şampiyonluk yarışında var mıyım yok muyum yarışıydı. Ve Trabzonspor maçı 3-0'lık net bir skorla kazanmasını bildi. Trabzonspor'da böylece futbolcuların morali yerine geldi. Seyirciler futbolculara olan desteklerini devam ettirme kararı aldılar. Yönetime ise ekstradan güven tazelenmiş oldu. Trabzonspor'un gollerini Enis Bardi'nin ortasında yeni transfer Paul Onuachu attı. Güzel bir kafa vuruşuyla Trabzonspor'u 1-0 öne geçirdi. Yine ilk yarıda Bakasetas güzel bir serbest vuruşla biraz da Beşiktaş kalecisinin hatasıyla skoru 2-0'a taşıdı. Maçın 61. dakikasında ise Mahmut Trezeguet'in beklentileri tam olarak karşılayamayan Mahmut Trezeguet'in kontra atağında güzel bir pasla Edin Visca'ya attırdığı 3. gol. 3. golle birlikte Trabzonspor maçı da domine etmiş oldu. Beşiktaş cephesinde ise durum biraz daha farklı. Beşiktaş belki bu sezon en kötü oynadığı maçtı. Beşiktaş Teknik Direktörü Şenol Güneş dahi maçın kendileri için kalitelerinin çok altında bir performansla oynadıklarını basın toplantısında değinmeden edemedi. Beşiktaş böylelikle puanı 7'de kaldı. Trabzonspor ise puanını 9'a çıkardı. Böylelikle Trabzonspor şampiyonluk yarışında ben de varım demiş oldu. Galatasaray kendi sahasında Samsunspor'u, ligin yeni takımlarından Samsunspor'u konuk etti. Galatasaray ilk yarıda bulduğu 3 golle ilk yarıyı 3-0 önde kapattı. Kerem Aktürkoğlu ilk yarıya damgasını vuran isimdi. Kerem Aktürkoğlu maçın 7. dakikasında Dries Mertens'in güzel pasını çok iyi değerlendirdi. Güzel bir sağ ayak vuruşuyla Galatasaray'ı 1-0 öne geçirmeyi başardı. Maçın 29. dakikasında Dries Mertens'in ortasında yine Kerem Aktürkoğlu takımını 2-0 öne geçirdi. 43. dakikada ise korner atışını Abdülkerim Bardakçı güzel bir kafa vuruşuyla golle değerlendirdi ve takımını 3-0 öne geçirdi. Galatasaray böylece ilk yarıyı 3-0 önde kapattı. Henüz 46. dakikadayken Flavien Tait'in asistini çok iyi değerlendiren Dimata takımını ilk golünü kaydetmiş oldu böylece. Galatasaray Samsunspor karşılaşması ikinci yarıya 3-1'lik bir skorla başlamış oldu. 60. dakikada ise Carlo Holse güzel bir serbest vuruşu gole çevirerek takımını ikinci golünü atmış oldu. Galatasaray üzerinde bir şok oluştu. Henüz ikinci yarının 15. dakikasına kadar Galatasaray 2 gol yemişti. Takımın üzerine oluşan bu şoku Hakim Ziyech güzel bir şutu Icardi biraz da kafasından sekmesiyle bir kafa vuruşunu değerlendirdi. Takımının dördüncü golünü atmış oldu. Böylece skor 4-2'ye geldi. Bundan sonraki dakikalarda her iki takım da karşılıklı ataklar sergilese de başka bir gol olmayınca Galatasaray kendi evinde ağırladığı Samsunspor'u 4-2'lik sonuçla mağlup etmiş oldu. Fenerbahçe de kendi sahasında Antalyaspor'u konuk etti. Antalyaspor maçın 31. dakikasında Buksa'nın attığı kontra bir golle 1-0 yenik duruma düştü. Ama toparlanması çok uzun sürmedi Fenerbahçe'nin. Maçın 45+1. dakikasında Edin Dzeko karşılaşmayı 1-1'e taşıyan golü, kafa golünü atmış oldu. Maçın 56. dakikasında Edin Dzeko bu sefer asistle takımına katkı yaptı. Yaptığı asisti İrfan Can Kahveci güzel bir kafa vuruşuyla golle değerlendirdi ve Fenerbahçe Antalyaspor karşısında 2-1 öne geçmiş oldu. Yine Antalyaspor'dan Buksa sol ayağıyla vurduğu şutu golle değerlendirdi ve skoru 2-2'ye taşıdı. Fenerbahçe bu dakikadan sonra yaptığı baskı ancak 80. dakikasında netice verdi. İrfan Can Kahveci bu sefer asisti yapan futbolcuydu. İrfan Can Kahveci'nin asistini Sebastian Szymanski sol ayağıyla çok iyi değerlendirdi ve takımını 3-2 öne geçirdi. Böylece Fenerbahçe bir sürpriz skorla karşılaşma ihtimali olan bir maçı 3-2 kazanmasını bildi. Fenerbahçe 4 galibiyetle 12 puanla ligde zirvedeki yerini korumayı bildi. Bu sezon lige sürpriz başlangıç yapan belki de tek takım Çaykur Rizespor. Bu sezon lige yeni çıkmışlardı. Takım henüz yeniydi, yeni kurulan bir kadroydu. Çaykur Rizespor Konyaspor deplasmanına gitti. Konyaspor deplasmanında 34. dakikada Uğurcan Yazgılı'nın attığı golle 1-0 yenik duruma düştü. Konyaspor 1-0 galipti. Ama ikinci yarıda 89. dakikada ve 90+2. dakikada Gustavo Sauer ve Adolfo Gaich'in attığı gollerle Çaykur Rizespor sürpriz bir şekilde maçtan 2-1 galibiyetle ayrıldı.